Merhaba, kapakların altında ne var? Iy, Jolie'nin tavuk pençeleri var. Ve Mia'nın Happy Meal'i süper. Acaba kim çikolataya daha lezzetli bir kombinasyona sahip olacak? Peki Happy Meal'de ne koydular? Vay canına, bu patates kızartması ve burger. Bana uygun. Şimdi bu patates deneyeceğim.
Cool.
Ne kadar lezzetli. Peki ya çikolatayla?
Okay.
Vay be, nefis. Tüm patatesleri çikolatayla kaplayabiliriz. Bu çok lezzetli.
Oh, really?
Ay, patatesler çoktan bitmiş. Burgere geçiyoruz. Hemen çikolataya daldırıyorum. Patateslerle hoşuma gitti. Bu yüzden burgerle de lezzetli olacak. Bu derecesine lezzetli. Jolie, bunu asla deneyemeyeceğin için üzgünüm. Duramıyorum resmen. Hepsini yemek istiyorum. Mia, bayağı iştahlısın. Happy Meal ve çikolataya bayıldığını görüyorum. Hatta parmaklarını bile yalıyorsun. Jolie, çikolatalı tavuk pençesi yeme sırası sende. Aklıma zekice bir fikir geldi. Şimdi eğleneceğiz. Hey, ne yapıyorsun? Bunlar sadece tavuk pençeleri. İtmek zorunda değilsin. Tamam, şimdi deneyeceğim. Bu korkunç tadı kesinlikle hissetmemek için daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ha, sanki büyük annemin buruşuk parmaklarını yiyormuş gibi hissediyorum. İğrenç. Çikolata bile bana yardım etmiyor. Jolie, bütün pençeleri yediğin için çok iyisin. Bir sonraki turda kesinlikle şanslı olacaksın. Eğer gerçekten beğenmediysen o tavuk pençelerinin üzerinden çeşmeden çikolata içebilirsin. Mia, ilk olmak mı istiyorsun? Hayır mı? Neden? Ya Jolie? O çok istiyor. Yaşasın. Mia, acele et, kapağı kaldır. Vay canına, çubukta limon aldın. İşte bu. Ekşi ve tatlı güzel olmalı birleşince. Vaktinden önce endişelenme. Jolie, sende ne var? Vay be, lollipop ve renkli pasta süsü. İşte bu. Nasıl zevkli olacağını şimdiden seziyorum Jolie. Aa, bunu yemek istemiyorum. Limonlar çok ekşidir. Eğer Mia istemiyorsa ben başlayacağım. Bu şekerleri gerçekten çok istiyorum. O yüzden çikolatayı daldıracağım. Şimdi ise tatlı pasta süsünün içine. Ya, ne kadar güzel.
Cool.
Kendi limonlarını ye Mia. Limonlar mı? Tamam. Çikolatasız deneyeceğim. <laughs> Çok ekşi. Şimdi çikolatayla. Çok daha iyi olmalı. Bu çikolata. Her şeyi tatlandırır. Deniyoruz. Ya da bir fikrim var. Jolie bak, Barbie geliyor. Tamam, o dikkatini dağıtmışken o limonu çikolata atacağım. Aa, Jolie, her şeyi yanlış anladın. Tamam, şimdi yiyeceğim. 2 limonum var ve lezzetli bir çeşmem var.
Deniyoruz. Ah, çok ekşi. Ama çikolata biraz kurtarıyor. Ah, hepsi bu. Her şeyi yedim. Memnun musunuz? Ağzımı hissetmiyorum. Ah, çok ekşi. Mia yine ilk olmak mı istiyor? Hadi. Vay be kurabiyeler. Sen çok şanslısın. Ama Julie pek iyi değil. Karides. Iy, Mia ilk sen başlıyorsun. Julie çikolatalı karidesleri yemeye karar verirken. Aynen öyle. Bu kurabiyeler çok lezzetli. Ve çikolata onu sadece geliştirecek. Ağzım sulandı. Julie, kurabiyelerimi mi istiyorsun? Aptal olma, karideslerini ye. 3 tanesi benim için bile yeterli olmayacak. Şimdi son ikisini yiyeceğim ve bitecek. Sonra ne yiyeceğim? Ben doyamam bununla. Eğer doyamazsam kızgın ve üzgün olacağım. Ve buna gerek var mı yani? Kesinlikle neye ihtiyacımız olduğunu biliyorum. Senin nasıl karides yediğini görmek. Karides mi? Of, istemiyorum. Tamam. Belki çikolatayla daha iyi olur. Denemeliyim. Isırıyorum. Anneciğim korkunç. İnsanlar bunu nasıl yiyor ya? Tamamen berbatlar. Ve çikolatayla daha da kötü. Sanırım karidesler onu mahvetti bile. Belki bir tanesiyle durmalıyız. Ah, berbat. Kim kazanacak ve ilk önce kapağı kim açacak? Ah Mia, çabuk aç. Elinde ne olduğunu öğrenmek çok ilginç. Vay be, jelibon spagetti aldın. Bu çok lezzetli, sevin. <laughs> Mia sen çok komiksin ya. Jolie, senin kapağın altında ne var? Anneciğim bunlar yakan acı biberler. Korkunç. Ondan sonra ağzının bir hafta yandığını söylüyorlar ve ağzından ateş geldiğini söylüyorlar. Julie ama bunu yemelisin. Bundan kaçamazsın. İstemiyorum ama belki çikolata yardımcı olur. Hadi deneyelim. Belki gerçekten daha iyi olur. Hadi daha hızlı yemeliyim. Ha, hayır, çikolata işe yaramıyor. Her yerim yanıyor. Artık yapamam. Mia zorlama. Ah, tamam, neden bağırıyorsun? Şimdi hepsini yiyeceğim. Ben Wolverine'ım. Ya da kaplan, henüz karar vermedim. Anneciğim çok yakıyor. Yardım edin. Ay işte bu su. Oley. Daha iyi hissediyorum kendimi. Tamamdır. Ben noodle aldım. Bu yüzden onu uygun bir şekilde yemem gerekiyor. Ben onu gerçek bir samuray gibi çubuklarla yiyeceğim. Umarım lezzetli olur.
Awesome!
Harika, çikolatayla bomba gibi resmen. Pekala, şimdi tabağı doldurmaya çalışalım.
Oh, really?
Vay canına, jelibon, spagetti ve çikolata aldım. Bu harika olmalı. Julie, bugün sen de çok şanslı olacaksın. Tamamdır. O zaman bende ne var? Iy, bu kokuşmuş, çürükmüş balık. Aa, nasıl kokuyor be? Julie, sende ne var? Bende ise sosisli sandviç. Ha, harika. Şimdi şanslıyım. Tamam, senin kurnaz bakışını görebiliyorum Mia. Seninle paylaşmayacağım. Bu sadece benim için, kokuşmuş balığını ye. Ya en yakın arkadaşım bile benimle paylaşmak istemiyor. Balık yememi mi istiyor? Tamam, öyle olsun. Yiyeceğim. Çikolatayla daha lezzetli olacak ya da hayır. Ay, her şeyi yedim. Ama bu iğrençti. Kimseye tavsiye etmem.
Amen.
Pekala, şimdi benim lezzetli sosisli sandviçimin zamanı geldi. Şimdi bunu çikolataya batırıp deneyelim. Nefis. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Ah, parmaklarımı yersiniz.
Nice.
Kızlar aynı anda açın. Mia kokuşmuş soğan aldın. Şansın yürüyüşe mi çıktı? Ama Julie'ye koca bir cupcake tepsisi verildi. Ah, ne kadar güzel, rengarenk. Çabuk dene ve Mia'yı kızdırma. Ah, çok uzun zamandır şans bekliyordum ve işte burada gökkuşağı cupcake'lerim. Ne kadar lezzetli. Kesinlikle hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim ve çikolata bunu konuda yardımcı olacak.
Cool!
Bomba gibi. Ne istiyorsun Mia? Seninle paylaşmak mı? Kekleri mi? Ya tabii ki. Al bakalım. Önce onları ben yiyeceğim. <laughs> Gülüyor musun? Şans sonunda benim tarafımda. Paylaşmayacağım tabii. Sana keklerimi vermeyeceğim. Lezzetli soğanlarım var. Onları ye. Of tamam. Soğanı ve çikolatayı denemeliyim. Yeni deneyler, kombinasyonlar. Belki severim.
P.U.
Ay, hayır, sevmem. Bunu kesinlikle asla anlamayacağım. Bu soğandan ağlamak istiyorum. Neden daha fazla ağlamak istiyorum bilmiyorum. Onu yediğimden mi, tatsız olduğu için mi? Teşekkürler Julie desteklerin için. Ama aklıma bir fikir geldi. Ağlamamak için burnumu bir mandalla kapatacağım. Anneciğim, Ay pardon. Kızlar ne aldığınızı hemen bilmek istiyoruz. Kapakları açın. Bunlar yine deniz parazitleri, istiridyeler korkunç. Peki Jolie'de ne var? Hey marshmallow nefis. Evet, yine şanslıyım. Bu kadar lezzetli şey olduğuna çok sevindim. Genelde kamp yaparken kamp ateşinde marshmallow kızartırım.
Awesome!
Leziz, bayıldım. Bu inanılmaz bir şey. Mia, geriye sadece sen kaldın. Benim kokulu deniz istiridyelerim var. Onlar çok korkunçlar ve hala hayattalar. Onları nasıl yiyeceğim? Bu ne böyle özel istiridye çatalı mı? Tamam hadi deneyelim. Belki istiridyenin içebilmesi için kabuğu çikolatayla doldursam. Ah, bunu denemek istemiyorum ama. Bundan hoşlanmayacağımı zaten biliyorum. Of ya bu korkunçtu. Kimseye böyle bir kombinasyonu tavsiye edemem. Ama hala iki istiridyem kaldı. Onları da yemem gerekiyor. Hızlı olsun diye hemen ikisini de yiyeceğim. Ay hayır korkunç. Mia her şeyi yiyebildiğin için aferin sana. Bir sakızım var. Benimse kocaman bir piramitim var.
Vay canına, işte bu, ne kadar şanslıyım. Ha, Tina'nın ne kadar sakızı var, sadece bir tane. Ha, baksana çok komik.
Hadi ama. Ay yakalayamadım. Tina her zamanki gibisin. Hadi çabuk ye onu. Bekliyoruz. Tamam bu hiç yoktan iyidir. <laughs> Leziz. Hey baksanıza çocuklar şimdi baloncuk şişireceğim. Ay.
Anneciğim. <laughs>
Ah, kim bana tükürdü? Sakızı bunu alın üzerimden.
Aa, kulaklarım. Tamam dur sana yardım edeyim. Hayır. Kaşını kopardım. Lanet olsun. Ne yapacağım?
Oscar sen ne yaptın?
Şimdi her şeyi düzelteceğim.
Ah, tamam ben yardım edeyim. Ah, kaşım yerinde mi? Yaşasın.
Hey sen. Ne? Senin sıran.
Okay. Ah tabii ya sadece sakızlara bayılırım. Kesinlikle Tina'dan daha iyi. Baksanıza.
Vay canına, bunu gördün mü? Eğlenceli.
Hey Oscar hadi onu patlatalım.
Hadi. Bum.
Ay.
<laughs> Ne kadar komik. Sakızdan sakalım var. Şimdi güleceğim.
Komik bir şey yok. Şimdi çıkaracağım ve yiyeceğim.
Jolie. Bu çok iğrenç.
Hadi ama. Sıradaki kim?
Evet benim.
Elim acıdı. Kızlar çarptım. Çok acıttı. Ellerinizi çekin. Bunlar benim sakızlarım. Nefis. Tadam. Ah, baloncuğu nasıl buldunuz? Böyle kurdele bağlayacağım ve harika olacak. Ne yapıyorsun? Hadi kes şunu. Evet, şimdi düğünü bağlayacağım ve sandalyeye bağlayacağım. Çok güzel olacak.
Vay be, çok havalı bir fikir. Ama çok uzun sürdü. Ne kadar bekleyeceğiz?
Bitti. Bitirdim. Aa, hayır, neler oluyor? Kızlar yardım edin.
Aa! Vay canına, jelibon gözler.
Bende bir daha var resmen. Vay be. Tina baksana. Julie şanssız. En azına sahip.
Ne olmuş yani? Bir gözle eğlencelidir. Eğlenceyi uzatabilirim. Harika, hoşuma gitti. İçine çok lezzetli bir çilek dolgusu var. Bu harika bir şey. Bayıldım. Hadi Oscar.
Yaşasın, ben çok açım.
Hey, aslında şimdi benim sıram.
Aa, tabii ya, aynen.
Benim ortalama porsiyonum var, demek ikinci olacağım. Baksanıza ne buldum. Manikürümü nasıl buldunuz? Gerçekten havalı değil mi? Ve ayrıca çok lezzetli. Harika. Tina çok şanslı. Ben sadece jelibona bayılırım. Ne kadar lezzetli.
Aa, boğazıma ne oldu? Nefes alamıyorum. Oh, hayır.
Aa, teşekkürler Oscar. Yardım oldun bana.
Hayır, hayal bile kurma. Şimdi benim sıram. La la. Süper. Bu jelibon gözler çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Harika. Kıpırdama.
Ben de istiyorum.
Burada sadece bir kişilik yemek var. Aa, boku nasıl yapabilirim? Bu. Ya az da olsa jelibon alırsam? Bakalım kaç tanesi sığacak. 2 tanesi sığmadı.
Peki ya biz? Lütfen buraya koy, çabuk ol. Bizimle de paylaş.
Daha neler? İşte senin gözün, işte de senin. Oh, ne oldu böyle? Tüm yüzüm göz içinde. Anneciğim yardım edin. Anne!
Vay canına, patates kızartması. Ama bende sadece bir tane var.
Ortalama porsiyon bile çok az.
Vay canına, işte bu, anlıyorum, çok şanslıyım. Ama Jolie'de sadece bir tane var. Çok komik. Ah, mis kokulu. Zavallı şey, ye artık.
Ne zaman istersem o zaman yiyeceğim. Şimdi iki tane oldu. Onlar çok tuzlu. Harika. Bu çok lezzetli. Gülmeyi kesin. Başlayın artık.
Nasıl istersen. Soslu patates kızartması yiyeceğim. Ne kadar lezzetli değil mi Julie? Şimdi bende ikincisi var.
Sanırım onu nasıl öğreteceğimi biliyorum. O görmeden ona acı sos ekleyeceğim. İşte komik olacak. Harika. Oscar hiçbir şey fark etmedi. Bu çok havalı olacak.
Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Oh, neden sıcak oldu? Hayır, her şey yanıyor.
Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Seni kurtaracağım.
Oh, oh. Çok daha iyi oldum. Teşekkürler Tina.
Rica ederim. Ay, sıçratmayı bırak Oscar.
Üzgünüm. Hadi başla.
Patateslerin için harika bir fikrim var. Ketçapı alıp üzerinden böyle bir çeşme gibi sulayacağım.
Süper. Mega lezzetli görünüyor.
Aa, ketçap bitti. Kahretsin. Tamam öyle olsun. Nasıl oldu? Süper. Hey, gidin buradan. Hepsi benim.
Of, aç gözlü. Ama biliyorum, bahse girerim ki bir şeyi çalsa fark etmeyecek. Oh, hayır, bu ne? Patates boğazımda sıkıştı.
Ay, dur, yardım edeceğim sana.
O ne kadar acıtıyor. Belki de yapamazsın.
Bana şunu verin. Al bakalım hırsız.
Oh, hayır, işe yaramadı.
Tamam öyle olsun. Ay! Oscar, buraya bak.
Teşekkürler Tina. Neredeyse ölüyordum.
Ben sadece bir tane donat aldım. Vay canına, ne görüyorum? İşte bu.
Harika, şanslıyım. Vay be.
Bakın bende bir daha var resmen. Sonunda ben de challenge'da şanslı oldum.
Vay canına, çok havalı. Burada herkese yetecek kadar var.
Ellerini çek. Bu benim için. Başla Tina. Pekala. Ah, bir fikrim var. Eğer donat bir tane ise onu restorandaki gibi yiyeceğim aletlerle. Bana afiyet olsun. Asıl önemli olan her şeyi güzel ve düzenli bir şekilde yapmaktır. Bu muhteşem bir şey. Aa, ama biz restoranda değiliz. Herkese teşekkürler. Hesabı alabilirim. Hadi domuzlar, sıra sizde.
Yaşasın, ben de restoranda olduğu gibi donat yiyeceğim.
Aa, hayır, bu çok fazla.
Peki nasıl görünüyorum? Neyse, asıl önemli olan çok lezzetli olması. Bu inanılmaz bir şey. Aa, kırıntılar kaldı.
Ne kadar çirkin. Sen tam bir domuzsun. Ben hiç böyle göstermemiştim.
Hadi ama şimdi her şeyi temizleyeceğim. Hadi bitti.
Bekleme öyle. Ben kendimkini yiyeceğim. Ne kadar güzel, delireceğim.
Julie çok lezzetli yiyor.
Harika. Aa, mükemmel bir fikrim var. Ya böyle uzun bir donat kulesi yaparsam harika olacak.
Hayret verici bir şey. Vay canına. Aferin Julie.
Aa, hayır olamaz. Masayı sallamayın. Yakalıyorum, yakalıyorum. Ah!
Ops. İyi misin Julie? Aa, aslında o görmeden birkaçını çalabiliriz. Leziz.
Aman tanrım, bu harikaydı. Her şey yolunda. Afiyet olsun.